Aşağıdaki konumları verilen bölgelerden hangisinde 21 Haziran tarihinde aydınlanan alan en büyük olur diye bizlere sormakta. 21 Haziran tarihine baktığımızda Kuzey Yarımküre'ye dik geldiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla Kuzey Yarımküre yaz mevsimi yaşarken Güney Yarımküre'nin kış mevsimi yaşadığını söyleyebiliriz. Buradan hareketle Kuzey Yarımküre yaz mevsimi yaşadığında en dar alana dik gelmekte. Güney Yarımküre kış mevsimi yaşarken en geniş alana dik gelmekte. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği ekvator çizgisi üzerinde bölgede, hayır yanlış. C yengeç dönencesi üzerindeki bölgede dar olduğunu söyledim. Dolayısıyla bu ifade yanlış. D ekvator ve oğlak dönencesi arasındaki bir bölgede bu ifade yanlış. B seçeneğine baktığımızda ise oğlak dönencesi üzerindeki bölge güney yarımkürede yer aldığı için cevabımız bu durumda B seçeneği olmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye sormakta. Masa lambası ve termometre ile oluşturulan şekildeki düzenekte lamba ok yönünde hareket ettirilecektir diye bizlere bilgi vermiş. Buradan hareketle hangisi doğru olur diye bizlere sormakta. A seçeneği aydınlanan alan küçülür demiş. Lamba ok yönünde hareket ettirildiğinde aydınlanan alan küçülmez büyür. Dolayısıyla bu ifade yanlış. C. Birim yüzeye düşen ışık miktarı artar demiş. Birim yüzeye düşen ışık miktarı artmaz, tam tersine azalır. Bu ifade yanlış. D. Lambanın yaydığı enerji artar demiş. Lambanın yaydığı enerji daha geniş alan olduğu için artmaz azalır. Dolayısıyla bu ifade yanlış. B'ye baktığımda ise termometrede okunan değer azalır. Çünkü daha geniş bir alana yayıldığı için bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. Buradan hareketle cevabım B seçeneği olmaktadır. Buna göre bu bölgeyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sormakta. Aşağıda şekillerde bir bölgedeki aydınlanma alanının zamanla değişimi gösterilmiştir. Aydınlanma alanı zamanla değişime baktığımızda çoktan aza doğru gittikçe azaldığını gözlemliyoruz. Buradan hareketle verilenlere baktığımda B bu bölgede 21 Mart tarihinde gece gündüz eşitliği yaşanıyor olabilir. Doğru. C bu bölgede zamanla sıcaklık değeri artmaktadır ifadesi aydınlanan alan ne kadar az ise enerji miktarı fazla olduğu için bu ifade doğru. D aydınlanma alanı küçüldükçe güneş ışınlarının düşme açısı artar, sıcaklık değeri artacağını söyledim. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğru. A'ya baktığımda bu değişim başlangıcında bölge yaz mevsimi yaşamaya başlar demiş. Bu değişimin başlangıcında değil, bu değişimin sonunda bölge yaz mevsimi yaşamaya başlayacağı için verilen bu ifade yanlış olduğundan cevabı B gider, C gider, D gider. A seçeneği ise cevabımız olmaktadır.
Bu konuma göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sormakta. Aşağıdaki görselde dünyanın güneş etrafında dolanımı sırasında bulunduğu konumlardan biri verilmiştir. Bu konumda baktığımızda ise dünya bu konumda 21 Haziran tarihini göstermekte. 21 Haziran tarihine baktığımda Yengeç dönencesi için yaz mevsimi başlangıcı, Oğlak dönencesi için ise kış mevsimi başlangıcı. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği güneş ışınları kuzey yarımkürede daha dik düştüğü için bu yarımkürede yaz mevsimi başlamıştır. İfade belirttim doğru. B. Güney yarımkürede gece süresi gündüz süresinden daha uzundur. Çünkü kış mevsimi başlangıç tarihi olduğu için verilen bu ifade doğru. D. Güney yarımkürede bu tarihten sonra güneş ışınlarının düşme açısı artar. Çünkü kış mevsimi yaşam başlangıç tarihi olduğu için bu tarihten itibaren düşme açısının artacağını söyleyebilirim. Bu ifade kesinlikle doğru. C'ye baktığımda ise bu tarihten sonra yengeç dönencesinin aldığı enerji miktarı giderek artar değil, giderek azalmakta. Dolayısıyla bu ifade yanlış olduğu için cevabımız C olmaktadır. Bu ülkeler ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılır diye bizlere sormakta. Aşağıda görselde 3 farklı ülkenin dünya üzerindeki konumları gösterilmektedir. Kuzey Yarımküre'de Finlandiya, Kuzey Yarımküre'de Kamerun bulunmakta. Güney Yarımküre'de ise Mozambik bulunmakta. Buradan hareketle farklı yarımküreler olduğu için farklı yarımkürelerde ülkeler farklı mevsimler yaşar. Birinci ifadeye baktığımda Kamerun ve Finlandiya aynı tarihlerde aynı mevsim yaşar ifadesini doğru olarak kabul edebilirim. Çünkü Kuzey Yarımküre'de yer almakta. 2. Mozambik Oğlak dönencesinin olduğu yarımkürededir. Bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü ifadeye baktığımda 21 Aralık tarihinde güneş ışınları Mozambik'e Kamerun'a göre daha büyük açıyla düşer. Burada Kamerun yaz mevsimi yaşar, Mozambik ise burada kış mevsimi yaşar. Dolayısıyla bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. Buradan hareketle A gider, B gider, C gider, D seçeneği ise cevabımız olmaktadır. Ekinoks tarihlerinde yaşanan durumlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sormakta. Ekinoks 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanıyor demektir. Dolayısıyla ekinoks tarihi demek gece gündüz eşitliğin yaşandığı tarihlerdir. Bunlardan bir tanesi 21 Mart ekinoksu olduğunu, diğer tarihin ise 23 Eylül ekinoksu olduğunu söyleyebilirim. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneğinde bizlere 21 Mart tarihinden itibaren Kuzey Yarımküre'de gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. 21 Mart'ta 12 saat gece 12 saat gündüz yaşadıktan sonra yaz mevsimine daha doğru gittiği için ilkbahar mevsimi başlangıcı, dolayısıyla gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar ifadesi kesinlikle doğru.
B. 23 Eylül tarihinde Güney Yarımküre ilkbahar mevsimi yaşama başlangıcı, lakin burada sonbahar mevsimi yaşamaya başlar dediği için yanlış. C. Her iki tarihte de güneş ışınları yengeç dönencesi dik açıyla düşer ifadesi yanlış. Dönence dik açıyla gelmez. D. Sadece Oğlak dönencesinin olduğu yarımkürede gece gündüz süreleri eşittir demiş. Oysa ki hem güney yarımküre hem ekvator dünyanın her yerinde kuzey yarımkürede de gece gündüz eşitliği yaşandığı için verilen bu ifade yanlış. Böylece doğru olan ifadeyi sorduğu için cevabımız A seçeneği olmaktadır. Gün dönümü tarihleri düşünüldüğünde Türkiye ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diye sormakta. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer almaktadır. Gün dönümü tarihlerine baktığımda Türkiye'ye Kuzey Yarımküre'de yer aldığı için gün dönümü tarihinin dik açıyla geldiği 21 Haziran tarihi olduğunu söyleyebilirim. 21 Haziran tarihinde yaz mevsimi yaşanmakta. Dolayısıyla en uzun gündüzü yaşarken en kısa geceyi yaşamakta. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği 21 Haziran tarihinden itibaren gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar dediği için bu ifade yanlış. Çünkü en uzun gündüz yaşadığı için gündüzler kısalmaya başlar. B 21 Haziran tarihinden 21 Aralık tarihine kadar güneş ışınlarının düşme açısı büyümez, tam tersi kısalır, bu ifade yanlış. C 21 Aralık tarihinde güneş ışınları daha az bir alanı aydınlatır. Oysa ki daha geniş bir alanı aydınlatır, enerji miktarı azdır. Çünkü kış mevsimi yaşar, verilen bu ifade kesinlikle yanlış. D'ye baktığımda ise 21 Aralık tarihinden sonra birim yüzeye düşen enerji miktarı giderek artar. 21 Aralık kış mevsiminin başlangıç tarihi olduğu için en uzun ve en sert kışı geçirir. Dolayısıyla bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. Buradan hareketle cevabım D seçeneği olmaktadır. Buna göre 21 Mart tarihinde numaralı bölgelerdeki gece süresi aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru verilmiştir diye bizlere sormakta. Dünya üzerinde bazı bölgeler şekildeki gibi numaralandırarak verilmiştir. Bu numaralı yerlere bakmadan önce 21 Mart ekinoks tarihidir. 12 saat gece, 12 saat gündüzü yaşamakta. Dolayısıyla kuzey yarımkürede, ekvatorda, güney yarımkürede dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşandığı için bu sürelerde gece gündüz sürelerin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Soruda bana 21 Mart tarihinde numaralı bölgelere dediği için numaralı bölgelere baktığımda kuzey yarımkürede yengeç dönencesi ve kuzey kutup arasında 1 nolu yer, dönence üzerinde 2 nolu yer, ekvatorda 3 nolu yer, Oğlak dönencesi 4 nolu yer. Bunların bana gece sürelerine kıyaslamasını sormuş. Seçeneklere baktığımda ise A gider, C gider, D gider. Bütün bölgelerde 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşandığı için cevabımız B olmaktadır.
Buna göre Y şehri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye bizlere sormakta. Dünya üzerinde olduğu bilinen Y şehrinde Temmuz ayı sıcaklık ortalamasının 28 Celsius, Ocak ayı sıcaklık ortalamasının ise -2 Celsius olduğu bilinmektedir. Bu bölge için bizlere aşağıda hangi bilgilerin ulaşabileceğimizi sormakta. Burada Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 28, Ocak ayı sıcaklık ortalaması -20 ise bu bölgenin kuzey yarımkürede yer aldığını söyleyebilirim. Çünkü kuzey yarımküre Temmuz ayında yaz mevsimi yaşarken Ocak ayında kış mevsimi yaşamakta. Buradan hareketle A, 21 Haziran'da kaç saat gündüz yaşandığına ulaşılamaz. Bu bilgi eksik çünkü. B, kış aylarında meydana gelecek hava olaylarına buradan ulaşamayız. Dolayısıyla yanlış. D, dönencesine olan mesafesini yine tam olarak dünya üzerinde nerede bulunduğunu söylemediği için yine ulaşamayız bu bilgilerden hareketle. C'ye baktığımda ise hangi yarımkürede yer aldığını yukarıda belirttim. Kuzey yarımkürede yer aldığını söyledim. Dolayısıyla ulaşılabilir. Bu durumda cevabımız C olmaktadır. Yengeç dönencesi üzerinde yer alan bir bölge için 21 Haziran tarihinden 23 Eylül tarihine kadar yaşanan olaylar düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye sizlere sormakta. Yengeç dönencesine baktığımızda kuzey yarımkürede bir bölgede yer aldığını söyleyebilirim. Dolayısıyla bu bölgede 21 Haziran tarihine baktığımızda 21 Haziran tarihi gün dönümü tarihidir ve yaz mevsimi yaşadıklarını söyleyebilirim. 23 Eylül ise onlar için sonbahar mevsimi tarihi ve ekinoks tarihi olduğunu söyleyebilirim. 23 Eylül'de sonbahar mevsimi başlamakta. Ayrıca 12 saat gece 12 saat gündüzü yaşarlar. Buradan hareketle A seçeneğine baktığımda gece ve gündüz süresi arasındaki fark artar demiş. Oysa ki azalır, bu ifade yanlış. B, güneş ışınlarının düşme açısı artar demiş. Oysa ki azalır, bu ifade yanlış. D, güneş ışınlarının aydınlattığı alanın büyüklüğü azalır demiş. Oysa ki aydınlattıkları alan artar, enerji azalır. Dolayısıyla bu ifade yanlış. C'ye baktığımda ise cisimlerin gölge boyu uzar. Çünkü kış mevsimine daha doğru gittiği için verilen bu ifade doğru. Çünkü gölge boyu en kısa yaz mevsimi yani 21 Haziran'dadır. Bu durumda cevabımız C olmaktadır. Buna göre öğlen vakti bir çubuğun güney yarımküredeki bir bölgede ölçülen gölge boyları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisi de doğru verilmiştir diye bizlere sormakta. Aşağıda şekilde dünyanın güneş etrafında bulunduğu konumlar harflerle gösterilmiştir. Bu harflerle gösterilen konumları yazacak olursak eğer A konumunun 21 Haziran'a ait olduğunu, burada B konumunun ise 23 Eylül tarihine ait olduğunu, C konumunun ise 21 Aralık konumu olduğunu, D konumunun ise 21 Mart konumu olduğunu söyleyebilirim. Burada güney yarımkürede bir bölgede ölçülen gölge boyu arasında ilişkiyi sorduğu için gölge boyu kıyaslaması yaparsak gölge boyu en fazla kış mevsiminde sonbahara göre, sonbahar ilkbahara göre ve en az ise yaz mevsiminde olduğunu ölçüldüğünü söyleyebilirim.
Burada güney yarımkürede ölçülen gölge boyu arasındaki ilişkinin hangisi olduğunu sorduğu için kış mevsimi yaşadığı tarihe bakmamız gerekmekte. Dolayısıyla kış mevsimi yaşadığı tarihe baktığımda güney yarımkürenin 21 Haziran, dolayısıyla A'daki konumun gölge boyunun daha büyük olduğunu söyleyebilirim. B ve D ekinoks olduğu için ekinokslar da birbirine eşittir. Bu durumda D ve B birbirine eşittir. En küçük ise yaz mevsimi yaşadığı güney yarımkürenin 21 Aralık C konumu olmakta. Dolayısıyla seçeneklere baktığımda A gider, C gider, D gider, B seçeneği ise cevabımız olmaktadır. Yapılan etkinlikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye bizlere sormakta. Dünyanın güneş etrafı dolanma sonucu değişen gölge boyları ile ilgili aşağıdaki etkinlik yapılıyor. Bu etkinliğe baktığımda etkinlikte farklı şehirlerde yerleştirilen özdeş çubuklar üzerine eşit mesafelerden özdeş el fenerleri ile ışık ışınları gönderiliyor. Daha sonra çubukların yerde oluşan gölge boyları ölçülüyor. Burada birinci şekli ve ikinci şekli gözlemliyorum. Yapılan etkinlikle ilgili doğru olan ifadeyi sormuş. Bir çubuk üzerine ışık ışınlarının dik düşmesi sonucu ikinci şekilde yerde oluşan gölgenin boyu birinci şekildekine göre daha uzundur. Oysa ki daha kısadır. Verilen bu ifade yanlıştır. İkinci ifadeye baktığımda ise güneş ışınlarının düşme açısı azaldıkça gölge boyu uzar, doğru. 3. Gölge boyunun değişmesinin sebebi ışık ışınan cisimler üzerine düşme açısının değişmesidir, doğru. Dik geldiğinde daha küçük, eğik geldiğinde en büyük olur. Dolayısıyla seçeneklere baktığımda A gider, B gider, D gider. C seçeneği 2 ve 3 ise cevabımız olmaktadır. Buna göre bu şehirlerin numaralar ile eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormakta. Aşağıda dünya üzerinde numaralar ile gösterilen noktalar X, Y ve Z şehirlerine aittir. Burada 1, 2 ve 3. 1 nolu yer ekvatorda, 2 nolu yer yengeç ile ekvator arasında, 3 nolu yer oğlak dönencesi ile güney kutup noktasında. Konumları bilinmeyen X, Y ve Z şehirlerinde yere dik konumlandıran özdeş çubukların 21 Haziran tarihinde aynı saatlerde gölge boyları ölçülmüş ve şekilde grafik elde edilmiş. Burada gölge boyları kıyaslaması yaptığımızda gölge boyu kış mevsiminde en fazla, sonbahar mevsimine göre, sonbaharda ilkbahara göre en az ve küçük olan yaz mevsimidir. 21 Haziran tarihi kuzey kutup noktasında yaz mevsimi yaşanırken güney kutup noktasında ise kış mevsimi yaşanmıştır. Burada gölge boyunun en uzun olduğu X'in ise 3 nolu yere ait olduğunu söyleyebilirim. Burada 2 nolu yere baktığımda yengeç ile ekvator arasında, 2 nolu yerin ise Z ile gösterilen en küçük yeri olduğunu söyleyebilirim. Burada 1 nolu yere baktığımda ekvator üzerinde, dolayısıyla Y ile gösterildiğini söyleyebilirim. Buradan hareket seçeneklere baktığımda B gider, C gider, D gider, A seçeneği ise cevabımız olmaktadır.
K şehrinin kuzey yarımkürede olduğu bilindiğine göre tablo aşağıdaki tarihlerin hangileri arasında olabilir diye bizlere sormakta. Aşağıda K şehrine ait bir haftalık gün doğumu ve batımı saatlerini gösteren tablo verilmiştir. Buradan hareketle gün doğumu ve gün batımı saatlerine baktığımızda pazartesi günü burada 5.58 19.20, Salı 5.57 19.21, 5.55 19.23, 5.54 19.24, 5.53 19.25, 5.52 19.27, 5.50 19.28. Burada gündüz sürelerinin gittikçe uzamaya başladığını söyleyebiliriz. Buradan hareketle gündüzler uzamaya, geceler ise kısalmaya başladığını söyleyebiliriz. Seçeneklere baktığımda A seçeneğinde 21 Aralık 21 Mart gündüzler uzamaya başladığı için olamaz. C 21 Haziran 23 Eylül gündüzler kısalmaya başlar, olamaz. D 23 Eylül 21 Aralık gündüzler kısalmaya başlar, olamaz. B'ye baktığımda 21 Mart 21 Haziran gündüzler uzar, geceler kısaldığı için dolayısıyla cevabımız B olmaktadır. Buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormakta. Aşağıda şekilde dünya üzerinde bulunan şehirler K, L, M ve N harfleriyle gösterilmiştir. Bu harflendirmeye baktığımda ise Yengeç dönencesi üzerinde kuzey yarımkürede N bölgesi, Yengeç dönencesi üzerinde M, Ekvator'da K, Oğlak dönencesinde ise L bulunmakta. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği 21 Aralık tarihinde K şehrinden L şehrine doğru gidildikçe gece süresi kısalır demiş. Burada 21 Aralık tarihi K şehrinden L şehrine gidildikçe L yaz mevsimi yaşanma en uzun gündüzü yaşadığı için verilen bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. B 29 Haziran tarihinde şehirlerde yaşanan gündüz süreleri arasındaki ilişki N büyüktür, M büyüktür, K büyüktür, L şeklinde doğru. Çünkü Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre yaz mevsimi yaşarken Güney Yarımküre kış mevsimi yaşayacak. C, K şehrinde yıl içinde tüm günlerde gece gündüz eşitliği yaşanır demiş. Ekvator olduğu için verilen bu ifadenin de doğru olduğunu söyleyebilirim. D seçeneğine baktığımda 21 Mart tarihinde N şehrinden M şehrine doğru gidildiğinde gündüz süresi kısalır demiş. 21 Mart tarihinde ekinoks tarihi olduğu için 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanmakta. Dolayısıyla N'den M'ye gidildikçe gündüz süresi kısalmaz. Verilen bu ifade yanlış olduğu için cevabımız D seçeneği olmaktadır. Buna göre K, L, M ve N şehirlerinin dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormakta. Aşağıda 4 farklı şehirde 21 Haziran tarihinde yaşanan gece gündüz sürelerine ait grafik verilmiştir. Bu grafiklere baktığımda gündüz süresinin en fazla yaşanan N şehri kesinlikle Kuzey Yarımküre'de yer aldığını söyleyebilirim. Çünkü yaz mevsiminde gündüz süresi gece süresinden daha uzundur. Burada gündüz süresinin en kısa olduğu N şehrinin ise kesinlikle Güney Yarımküre'de yer aldığını söyleyebilirim. Çünkü kış mevsimi yaşamakta bu tarihte. Burada 12 saat gece 12 saat gündüzü yaşayan M'ye baktığımda kesinlikle ekvatorda yer aldığını söyleyebilirim.
Buradan hareketle yine gece süresi daha uzun olduğu için K'nin de yine güney yarımkürede yer aldığını söyleyebilirim. Buradan hareketle verilenlere baktığımda ise bizlere A seçeneğinde L şehrinin buraya baktığımda kuzey yarımkürede yer aldığını söyledim. M'nin ekvatorda yer aldığını söyledim. K'nin ise ekvator ile Oğlak dönencesinde, N'ye baktığımızda ise burada güney yarımkürede yer aldığını söyledim. Dolayısıyla A seçeneği olabilir. B'ye baktığımda ise burada N şehri güney yarımkürede yer alabilir. K'ye baktığımda K şehrinin güney yarımkürede yer aldığı Oğlak dönencesi olamaz. Dolayısıyla B gider. C'ye baktığımda ise K'yi yine Oğlak dönencesi üzerine verdiği için C'de gider. D'ye baktığımda K'yi kuzey yarımküreye verdiği için D'de gider. Böylece cevabımız A seçeneği olmaktadır. Buna göre bu şehirde hangi konumdayken ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar diye bizlere sormakta. Aşağıda bir şehire ait gündüz süresini gösteren grafik ile dünyanın güneş etrafında dolanımı sırasında bulunduğu konumları gösteren bir şekil verilmiştir. Buradan hareketle verilenlere baktığımda bu konumlarda ikinci konumun 21 Haziran konumunu gösterdiğini söyleyebilirim. Birinci konumun 21 Mart tarihini gösterdiğini, üçüncü konumun 23 Eylül konumunu gösterdiğini, dördüncü konumun ise 21 Aralık tarihini gösterdiğini söyleyebilirim. Buradaki grafiğimize baktığımızda ise gündüz süresinin en kısa 21 Haziran'da, en uzun 21 Aralık'ta. Dolayısıyla buradaki bölgenin Güney Yarımküre'de bir yer aldığını söyleyebilirim. Güney Yarımküre'de iken ilkbahar mevsimi yaşanmaya başladığı tarihe baktığımda ise 23 Eylül tarihi olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla seçeneklerde A gider, B gider, D gider, C seçeneği 3. konum ise cevabımız olmaktadır. Buna göre bu şehirlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormakta. Aşağıda dünyanın güneş etrafında dolanımı sırasında bulunduğu iki farklı konumu ve K ve L şehirlerin Aralık ve Haziran aylarında yaşadıkları mevsimler verilmiştir. Bu mevsimlere baktığımızda ise birinci konumda 21 Haziran konumunu göstermekte. İkinci konuma baktığımda ise 21 Aralık konumunu göstermekte. Burada K Aralık ayında kış mevsimi, Haziran ayında yaz mevsimi yaşıyorsa kesinlikle Kuzey Yarımküre'de yer aldığını söyleyebilirim. L Aralık'ta yaz, Haziran ayında kış mevsimi yaşıyor ise kesinlikle Güney Yarımküre'de yer aldığını söyleyebilirim. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği dünya birinci konumdayken L şehrinde sıcaklık ortalaması 0 Celsius olabilir. Çünkü 21 Haziran tarihi olduğu için kış mevsimi yaşar, doğru. B. Dünya ikinci konumdayken K şehrinde birim yüzeye düşen enerji miktarı L şehrine göre azdır. Çünkü kış mevsimi yaşamakta, doğru, Kuzey Yarımküre'de yer alır. D. K şehrinde birinci konumda yaz, ikinci konumda kış mevsimi yaşanmaya başlar. K şehrine baktığımızda Kuzey Yarımküre'de yer aldığını söyledim. Dolayısıyla verilen bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. C. Dünya birinci konumdayken L şehri güneş ışığından K şehrinden daha dik açıyla alır demiş. Oysa ki Güney Yarımküre'de burada kış mevsimi yaşadığı için verilen bu ifade yanlıştır. Bu durumda cevabım C olmaktadır.
Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşandığı tarih ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bizlere sormakta. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşandığı tarih yaz mevsimi başlangıç tarihi 21 Haziran olduğunu söyleyebilirim. Bu tarihte yaz mevsimi yaşarken en uzun gündüz, en kısa ise gece yaşandığını söyleyebilirim. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği güneş ışınları güney yarımküre bu mevsimde kış mevsimi yaşadığı için eğik açılarına düştüğünü söyleyebilirim, doğru. B'ye baktığımda ise güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Oysa ki kış mevsimi yaşanmaya başladığı için verilen bu ifade yanlış. C'ye baktığımda kuzey ve güney yarımkürelerde aynı mevsimler değil farklı mevsimler yaşanır. Bu durumda bu ifade yanlış. D kuzey yarımkürede bu tarihten sonra geceler kısalmaya başlar demiş. Kuzey yarımküre bu tarihte yaz mevsimi başlar, en uzun gündüzü yaşar. Bu tarihte itibaren gündüzler kısalırken geceler ise uzamaya başlar. Kısalmaya başladı dediği için bu ifade yanlış olduğundan cevabımız A seçeneği olmaktadır. Buna göre ölçümün yapıldığı yer ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sormakta. Yere dik olarak yerleştirilen bir çubuğun yıl boyunca belirli aralıklarla aynı saatlerde gölge boyu ölçülmüş ve aşağıda grafik elde edilmiştir. Bu grafiğe baktığımızda ise gölge boyunun en fazla Aralık ayında olduğunu, en küçük baktığımızda ise Haziran ayında olduğunu gözlemliyoruz. Burada ekinoks tarihleri Eylül ve Mart aylarında da eşit olduğunu gözlemliyoruz. Gölge boyuna baktığımızda en fazla kış mevsiminde, daha sonra sonbahar, daha sonra ilk en az ise yaz mevsiminde ölçülmekte. Dolayısıyla buradaki bölge ile ilgili en fazla Aralık ayı olduğu için Kuzey Yarımküre'de yer aldığını söyleyebilirim. Buradan hareketle verilene baktığımda A seçeneği Güney Yarımküre'dedir ifadesi kesinlikle yanlış. C. Oğlak dönencesi ile ekvator arasındaki yanlış çünkü Güney Yarımküre'de bulunmadığını söyledim. D. Aralık ayında güneş ışınları dik açıyla düşmekte değil, eğik açıyla gelmekte ki çünkü kış mevsimi yaşar Kuzey Yarımküre. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle yanlış. B. Ocak ayında kış mevsimi yaşanmaktadır ifadesi doğru. Çünkü Kuzey Yarımküre için 21 Aralık kış mevsimi başlangıcı. Dolayısıyla Aralık, Ocak ve Şubat aylarının kış mevsimine ait olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla cevabımız B olmaktadır.